Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda makrome ipinden örmüş olduğum runner'ın yapımını anlatmaya çalışacağım. İp olarak makrome ip kullandım. Tığ numaram dört numaralı tığ. Modelimiz elinizin sıklığına, gevşekliğine, ipinizin kalınlığına, inceliğine göre farklılık gösterebilir. Bunu bilmenizde fayda var. Dilerseniz yapımına geçelim. Öncelikle bir tane kilit zincir yaparak örmeye başlıyorum. Şu şekilde bir tane kilit zincir yaptım. Daha sonra zincir çekiyorum. Toplamda otuz altı tane zincir çekiyorum. otuz altı tane zincirimi çektim. Gördüğünüz gibi. Sonrasında bir, iki, üç, dört. Dördüncü kanada şu şekilde parmağımı tutuyorum ve dördüncü kanattan, yani ilmekten şu şekilde tığımı geçiriyorum. Sonrasında önce iki ilmeğimi, sonra iki ilmeğimi kaydırarak bir tane ikili trabzan yapıyorum ve şu şekilde gözüküyor. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Toplamda aynı noktada üç tane ikili trabzanım oldu. İpimi tığıma doluyorum. bir, iki, üç. Üçüncü noktaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı noktaya iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Toplamda üç tane ikili trabzanım oldu. Devam ediyorum. Yine üçüncü noktaya üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Şu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. üç tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. bir, iki, üç. Üçüncü noktaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. bir, iki, üç. Üçüncü noktaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Yine bir, iki, üç. Üçüncü noktaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Devam ediyorum. Yine üçüncü noktaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Yine üçüncü noktaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. üç tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi bir tepecik var. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Yine sayıyorum. Üçüncü noktaya üç tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Yine üçüncü noktaya üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Modelimiz şu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi bir M harfine benzer bir model elde ettim. Şimdi ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki noktaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Modelimiz bu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi M harfine benzeyen bir desen şekil elde etmiş olduk. Şimdi birinci sırayı bitirdik. İkinci sıradan devam edeceğiz. üç tane zincir çekip arkaya çeviriyorum. İpimi tığıma doluyorum. Şu iki tane üçlü grup var ya, onun arasında bir boşluk var şu kısımda. Onun arasına üç tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki iki tane yan yana olan üçlü grubun arasındaki boşluğa üç tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Şu ortadaki tepecik var ya, bu orta kısma üç tane ikili trabzan yapıyorum. Araya üç tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki iki tane yan yana üçlü grup var ya, onun ortasına üç tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki araya geliyorum. Oraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bu orta kısım var ya, burayı atlıyorum. Şöyle yakından göstereyim. Bu M'mizin tam orta kısmı, bu orta kısım var ya, orayı hep atlıyorum. Çünkü M desenini verebilmek için orayı atlamamız gerekiyor. Burası içeride kalması gerekiyor. Aşağıda kalması gerekiyor. Bu kısmı atlıyorum. Her defasında bu kısmı atlayacağız. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Hemen yanındaki boşluğa geliyorum. Oraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve tepe kısma geldik. Şu kısma. Bu tepe kısmına üç tane ikili trabzan yapıyorum. Araya üç tane zincir çekiyorum. Ve yine aynı noktaya üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya da yine araya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şöyle bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya da yine üç tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra ipimi tığıma doluyorum. Sıra sonundaki şu başta çektiğimiz üç zincir var ya, hemen üçüncüsünün tepe noktasındaki şu ilmekten aradan tığımı geçiriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. İkinci sırayı da bu şekilde tamamladık. Bundan sonra sistem tamamen bu şekilde. Yani ikinci sırayı tekrar ederek yaptıkça böyle sık sık elimle düzeltmeler yapıyorum ki modelimiz daha iyi ortaya çıksın. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde gözüküyor. Bundan sonra hep bu işlemleri aynısını tekrar ederek istediğim uzunluğa kadar yapmaya devam edeceğim. Ben bir sıra daha göstermek istiyorum. Şimdi devam ediyorum. bir, iki, üç. üç tane zincir çekip arkayı çeviriyorum. İpimi tığıma doluyorum. iki tane yan yana olan üçlü grup var ya, şu boşluk. Hemen onun ortasına üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Tepe kısma geliyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Araya üç tane zincir çekiyorum ve yine aynı noktaya üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Orta kısma yine üç tane ikili trabzan yapıyorum.
Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki araya geliyorum. Buraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi yine bu orta kısım, M'nin tam orta olan kısmı. Burayı her defasında atlıyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum ve oraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Tepe kısma geldim. Buraya üç tane ikili trabzan yapıyorum. Araya üç tane zincir çekiyorum. Yine aynı noktaya üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki boşluğa araya geliyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki araya geliyorum. Oraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Sıra sonundaki üç zincir çekmiştim ya. üçüncü ilmeğin tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Ve üçüncü sırayı da bu şekilde tamamladım. üç tane zincir çekip arkaya çevireceğim. Öncesinde şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi ikinci sırayı da tamamladım. Bundan sonra yapacağımız işlemler aynı. Hep birinci sırada ve ikinci sırada yaptığımız işlemlerin aynısını yapacağız. Arkayı çeviriyorum. Gördüğünüz gibi iki tane yan yana olan üçlü grubun ortasına üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve bu şekilde modelimi istediğim büyüklüğe gelene kadar büyüteceğim.
Bu şekilde yine aynı işlemleri tekrar ederek aralara üç tane ikili trabzan yaptım. Tepe kısma geliyorum. Oraya da yine üç tane ikili trabzan, araya üç zincir, yine aynı noktaya üç tane ikili trabzan yapacağım. Modelimiz yine birinci ve ikinci sırada ve üçüncü sıradakiler gibi. Ben bir kere daha göstermek istiyorum. Yine bu sırada da bir sonraki boşluğa üç tane ikili trabzanımı yaptım. Hemen bir sonraki araya geliyorum. Oraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Orta noktayı yine atlıyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum ve üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Oraya da üç tane ikili trabzan yapıyorum. Ve tepe kısmına geliyorum. Tepe kısmına da yine üç tane ikili trabzan, araya üç zincir, yine üç tane ikili trabzan yapıyorum aynı noktaya. Bir sonraki boşluğa geliyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Sıra sonundaki üç tane zincir çekmiştim ya. Üçüncü ilmeğin aradan tığımı kaydırıp bir tane ikili trabzan yapıyorum ve bu sırayı da bu şekilde tamamlıyorum. Buradan sonra işlemler hep aynı. Modelimi aynı şekilde tekrar ederek istediğim uzunluğa gelene kadar devam ediyorum. Yaptıkça böyle sık sık elimle düzeltmeler yapıyorum. Bir nevi el ütüsü yapmış oluyoruz. Şöyle yakından da göstereyim modelimizi. Çok kolay yapımı. Elimden geldiğince de açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Birinci bölüm buraya kadardı. İkinci bölümde görüşmek üzere.